Ya Nebahat Hanım, geçen de söyledim kapat da falına bakayım diye baktırmadın. Bari şimdi baktır. Hah, çok içimden geldi.
Bak bak. Bak şuna bak Şengül. Sen baktın söyle. Şu üstündeki kıyafet olmuş mu? Ha? Şu güzel mi yani? Bir de altına yazılan yorumlara bak. Ay bunların hepsi zevksiz.
Ay bu kadın buz gibi. Vallahi sanki ruhu çekilmiş gibi kadının. Nesini beğenmişler bunu?
Soğuk nevale.
Hmm, vallahi Nebahat Hanımcığım iyi ki kocanı buna kaptırmadın ha. Bu senin kocanın da ruhunu emerdi.
Ayol ne kaptıracağım Şengül'cüm? Bir anlık gafil avlanmış Akif o kadar. Bitti gitti. Bitti.
Doğru doğru sen buna bin basarsın bin. Senin bu güzelliğin, cana yakınlığın, analığın. Bu da doğurduğu bebeğe sahip çıkmamış bırakmış.
Bir dakika bir dakika. Doğurduğu bebeğe sahip çıkmamış, bırakmış derken?
Ha, doğurmuş bırakmış. Yıllar sonra çocuk bunun karşısına çıkıyor. İstemem ben diyor. Hadi ben cahilim Nebahat Hanım. Hadi ben cahilim. Sen söyle. Analık mı bu? Bu analık mı?
Ay Şengül, sen böyle bir şeyi nereden biliyorsun?
Biliyorum çünkü o çocuk benim eltim Hatice ile Veli'nin oğlu Ömer.
Aa!
Ya oğlu diyorum, bakma oğlu dediğime. Bunlar böyle gariban görmüşler, bebeğe acımışlar, almışlar, bağırlarına basmışlar. Kendi çocukları gibi büyütmüşler Ömer'i.
Bak Şengül, sen bunları uydurmuyorsun değil mi? Bak doğru söyle çünkü çok önemli şeyler bunlar.
Ne uyduracağım? Kapı gibi D N A raporum var.
D N A raporun mu?
Ben bunun ikisinin saç telini aldım, test yaptırdım.
Aa! Şengül. Hadi sen şunları bir bana baştan teker teker anlat bakayım.
Şimdi şöyle olmuş Nebahat Hanım.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.